Üçüncü satır A diye nitelendirdiğimiz bölüm. Ee, dolayısıyla burası parçaya giriş. İlk iki e, çaldığımız, daha önceki çaldığımız partisyon e, introydu, girişti. Yani sadece sözsüz müzik girişiydi. Şimdi sözlü ve müzikli parçaya giriyoruz. Üçüncü satır. Do, re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, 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 do, re, mi, re, mi. Bir daha. Do, re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, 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 do, re, mi, re, mi. Şimdi B bölümünü çalıyorum. Si, do, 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 si, do, re, do, re, si, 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 la, si, do, si, do, si, si, la, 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 la. Dedik. B bölümünü de bitirdik. C bölümüne geldiğimizde C bölümünde birinci ve ikinci satırın intronun aynısı. Ama yine de çalalım. Do, re, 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 do, re, mi, re, mi, si, do, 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 si, do, re, do, re, si, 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 la, si, do, si, do, si, si, la, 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 la. Bir daha do, re, re, do, re, mi, re, mi, si, do, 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 si, do, re, re, si, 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 la, si, do, si, do, si, si, la, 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 la.